Düz, Ankara Yozgatlılar Derneği Başkanlığım efendim. Evet, plaketini vermek üzere. Buyurun. Sayın Hameş Düz, buradalar mı efendim?
Misafirlere yemek.
Evet, Hameş Bey adına Bayram Bey'e plaketi takdim ediyoruz. Evet, beldemize olan katkılarından dolayı Sayın Mehmet Gözan plaketini almak üzere lütfen kürsüye alıyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Durak Turan Düz plaketini takdim ediyorlar efendim. Teşekkür ediyoruz.
Bu nereden kapanır? Sürekli çekiyor ya, kaset yetecek mi? Şu an çekiyor mu?
Tapu Kadastro Bölge Müdürümüz Sayın Hüseyin Tanrıkulu plaket vermek üzere Sayın Muammer Ardınç plaketini almak üzere kürsüye arz ediyoruz efendim. Evet değerli misafirler, Ankara Yozgatlar Derneği de Sayın Başkanımıza bir hediye plaket verecekler.
Beldeye katkılarından çevre sorunlarını çözümler. Sayın Belediye Başkanı Durak Düz'e Yukarı Sarıkaya'nın sosyal, kültürel, ekonomik ve çevre sorunlarını çözmesinden dolayı takdir belgesi sunuyoruz.
Evet, alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben Ankara'da Yozgatlıların iki dönem dernek başkanlığını yaptım. Böyle bir plaketi Ankara'daki Yozgatları temsilen dernek başkanı sıfatıyla Ekrem Kızılkaya'nın elinden almaktan onur duyuyorum. Teşekkür ederim. Evimin en güzel yerinde saklayacağım.
Evet, plaket törenimiz sona ermiştir. Şimdi sizleri sanatçılarımızla baş başa bırakmadan toplantımıza katılan İstanbul Esenler Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Ünal Özsoy, hoş geldiniz der, saygılar sunarız.
Kahraman İbo.
Başkanım çek esas.
Hay Allah. Hiç gösteremem.
O böyle çek şöyle plakaları falan, tamam.
Dur. Anne bir bay bay. Bay bay.
Emre. Gel annem gel.
Niye ağlıyorsun? Dur bekle.
Uyuyordu ya, uykulu.
Evet, ben kapıyı açınca uyan. Annenin Hasan'ı var mı diye. Hasan. Bu dedi annenin akrabası Hasan dedi. Ben annem bilmem dedi. Mustafa. Hasan dedi. Hacı. Hacı. Anne Hasan dedi diyorum. Ne hacısı ya? Bir bay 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 bay. Evet, Nadir amcamın evini gördük işte. İşte bu meşhur Nadir amcamızın ceviz ağacı var be. Tamam. Show T V'de çıkacağınız dedi.
Şey, Show T V'de çıkacaksınız, izleyin dedim.
Burada iyi alın çok çevir.
Helal.
Çok çek abla da.
Domates ye, domates.
Ha, direkt şimdi yazıyor.
Ha, saniye ilerliyor mu?
Ha.
Niye?
Ama yapmışlar ya.
Ekran.
Ne oldu?
Hani kimse yok? Bek.
Önünü aç.
He?
Önünü aç.
Ama iyi olmuyor. Ay çok sıcak.
Hı.
Ay sıcak iyi mi? Acı.
Ben de geliyorum.
Benim bakmıyor artık, bir şey olmuş.
Yo, acı yiyince gene de böyle olur.
Her taraf şey
Evet evet.
Baba şuraya geç, şu evi komple al. Ama kapat da git.
Hayır bak, Elif beş senelik şoför yanına biner. Elif yavaş, anne Elif der ki yalvarıyorum sen benim yengem ya da yanına.